Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür gayet iyiyim. Evet, uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Bu arayı hani bu kadar zaman süreci özellikle verdim ki biraz yenilenmek, biraz tazelenmek, enerjiler bir değişsin. Bakalım neler oluyor, neler oldu, neler olacakları sorgulayacağımız kanalımızın güncel açılımı olan aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin dahil olduğu durumları yaşayan canlarım için yine bir açılımla sizlerle beraberiz. Bir de bu gökyüzünde bazı olaylar yaşanıyor, yaşanacak da ve bu gerçekten etkili olacak özellikle Kova burcu için. E, tabii bu süreçte bizler de otomatikman etkilenmiş olacağız. Bu ay e, kısa gibi görünse de son derece yoğun ve güçlü tesirler içeriyor. Her anlamda büyük değişim etkisinin başlayacağı gökyüzünde Kova burcu vurgusunun daha da artacağı bir ay bizi bekliyor canlar. on Şubat'ta Kova burcunda yeni ay gerçekleşti. beş Şubat'ta Mars, Merkür, on üç Şubat'ta Venüs, on altı Şubat'ta Kova burcuna geçiş yapıyor. Tam üç gezegen Kova burcuna geçiş yapıyor ve Plüton ile güçlerini birleştiriyor. İşte Plüton yıkıcı bir gezegendir. Birçok şeyin sonlanıp yeniden başlayacağı ve öldüren bir gezegen olduğu için hani bu ölümü farklı anlamda, ölmek anlamında değil. Hayatımızda olumsuz giden, olumlu giden bazı şeylerin bitiş yaşanacağı bir dönemden bize bahsediyor. Bu ay aynı zamanda özgürleşme, zincirleri kırma, bu boğma kalıpları kırma teması çok baskın olacak. Toksit bağlarımız, travma ve takıntılarımız ile yüzleşerek geride bırakmamız mümkündür diyor araştırmacılar. Diğer yandan ay içinde etkin olan açılar pek sakin etkiler de vaat etmiyor. Öfke ile kararlılık, hırs ile motivasyon arasındaki farkı iyi görmeniz gerekiyor canlar. İşte tam bu noktadaki ayın sonuna doğru böyle yirmi dört Şubat'ta Başak Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Bu dönüşüm süreci son noktayı yaşayacağız.
İşleyen demir ışıldar canlar. Duygusal tetiklenmelere göğüs germemiz gerekiyor. Ve özellikle iş hayatında olanlar, ticaret yapanlar bununla ilgili meyveleri toplayacağı bir zamandan bahsediyor bize uzmanlar. Aynı zamanda diyoruz ki kemerleri sıkı bağlayın ve değişime hazırlanın canlar. Şimdi bu on dört Şubat'ta Mars ve Plüton kavuşuyor. Bu çok sıkıntılı, çok sert olacak bakın. E, ki on dört Şubat Sevgililer Günü olduğu için e, sert, dönüştürücü ve hırslı etkiler içeriyor. Hassassız, hassas olabiliriz, çok duygusal olabiliriz, e, aşırı gergin olabiliriz, e, agresif e, tavırlar sergileyebiliriz. İşte tam bu noktada lütfen hemen o anda kendi kabuğunuza çekilin, derin derin nefesler alın, e, zikirlerden destek alın, e, ani duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz, e, agresyon yaratabilir size, e, kaotik birçok olay da gündeme geleceği söyleniyor. İşte bu yüzden lütfen Şubat ayında biraz dikkatli olalım. İşin içinde Plüton olduğu için daha da böyle bu açıların sertliğiyle duygusal kargaşalar yaşamayalım. E, ani kararlar vermeyelim. Bunları bir kere düşünerek. Evet, kısa bir böyle gökyüzü olayından bahsettikten sonra ki bu açılımı yapma sebebim de aslına bakarsanız bundan dolayı bakalım neler oldu, neler e, yakın geçmişte neler oldu, şu anda neler oluyor, yakın bir geleceğe bakalım neler olacak. Bu sonlanmalar, bitişler bize dair mi, üçüncü kişiye dair mi, bunlara bir bakacağız. Bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum ve tüm açılımlarım tamamen kanalıma abone olup ufacık yorumuyla bile, bir kalp emojisiyle bile bana destek olan canlarım için niyetlidir. Zamansız bir zamana niyetlidir. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Ve aynı zamanda bunun bir kolektif açılımı olduğunu lütfen unutmayalım. Birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin canlarım. Size uyanları alın, içinden mesajlar alın. Uymayanları evrene gönderin gitsin. Evrilip, güzelleşip tekrar hayatımıza gelmeleri için diyerek hemen açılıma başlamak istiyorum. Çok konuştum girişte ve başlıyorum. Ve o güzel enerjilerinizi gönderin. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden çok güzel mesajlar alırız. Hadi bakalım. Beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi, sen bize dair şu anda, tam da şu anda neler düşünüyorsun? Neler yapıyorsun? Bize bir anlat bakalım. Aklından neler geçiyor? Ne durumdasın? Hadi bakalım.
<clears throat> Evet, başlıyorum. Şöyle yapalım. Evet, bize dair düşünceleri, üçüncü kişiyle olan durumu nedir? Buraya dair neler düşünüyor? Bakalım. Anlat bakalım sen bir derdini. Hmm, deste enerjimizde bir yolculuk var. Geliyor mu acaba? Nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Hadi bakalım sevgili Katina. Bakalım. Hadi bakalım. Benim parmak uçlarım buz gibi oldu. Hayır olsun inşallah. Lütfen istemiyoruz. İtiyoruz. Kötü enerjileri itiyoruz değil mi canlar? İstemiyoruz. Sevgili Katina. O enerjileri istemiyoruz. Lütfen. Kesinlikle dahil olmasın o negatif enerjiler bizim hayatımıza. Kötülükler bizden uzak olsun. Rabbim her şeyi gören, bilen, duyandır. Eminim hakkımızdan hayırlısı neyse onu bizim hayatımıza göndersin. Evet, kötü enerji istemiyoruz. Negatif enerji istemiyoruz. Güzellikler istiyoruz hayatımızda. Yaşayacağımız sonlanmalar hakkımızdan hayırlısıysa gerçekleşsin. Üzüntüler gitsin. Evet, bakalım burası ne durumda? Buraya dair bize neler anlatacak? Yakın geçmişte neler oldu? Şu anda neler oluyor? Ay, ikisi de gelmek istedi. Hadi bakalım. Bu da çok aşırı istekli. Hadi bakalım. Evet. Deste enerjimizde de mektup var. Peki. Evet, başlıyorum. Açarak ilerleyeceğim canlar. Hepsini açtıktan sonra yorumlayacağım.
Başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Dostluk dedi. Başarı dedi. Hayal. Hayaller, hayatlar diyoruz yani ve şifa. Çok enteresan. Bir önceki açılımda da zannedersem öyle bir şey gelmişti. Hala aynı durumda mıyız? Değişmedi mi hiçbir şey? Evet, aralımız geldi. Hoş geldiler. Bulutlar. Hmm. Baykuş. Tattaret. Abanos. Süpürge. Dağ. Atem Deva. Umriya. Oo, Selçuk Sasa. Kalp ve balık. O çok güzel, şükür. Burası bari biraz olumlu. Tamamlanmak dedi. Öfke ve kızgınlık. Oo, kavga ve zafer. Munzur, Güneş, Dare, Hesse, Yakut, Deve, Çapa, Mida, Çocuk, Sunit, Ay kartı ve Ebrahat dedi. Evet. Şimdi canlar, öncelikle şu an bize dair olan düşüncelerinde dostluk enerjisiyle geldi. Dostluk enerjisinde şimdi zaten bir ilişkide e, bu evlilik olur, arkadaşlık olur, dostluk olur, e, ilişkinizin boyutu her neyse burada zaten bir çift önce Dost olabilmek, arkadaş olabilmek çok önemlidir. Ve sizinle bunu hissettiğini, yani o benim aslında her şeyim dediği bir enerjide şu an için bunu düşünüyor. Ve elbette bununla alakalı bir ayrılık e, söz konusu ise er veya geç burada bir zafer kartıyla beraber eşleştirdiğimizde burada bir başarı elde etmek istiyor size dair. Neyin başarısı bu? Hangi kodunda başarı istiyor? Neyin hayalini kuruyor? Sürekli hayal kurduğunu söylüyor. Bize dair bir hayali var. O hayaline göreceğiz açılımda ne düşündüğünü göreceğiz canlarım. Ve burada şifalanmaya çalışıyor. Demek ki hayatında bazı negatiflikler var ki bunlardan arınmaya çalışıyor ve bunun farkında kendisi. Şimdi yakın bir gelecek, geçmişte neler oldu dediğimde burada bize bir aralla geldi. Hemen yanında bulut, hemen yanında baykuş ve tattaret var. Bakın aral e, sadıktır ve burada bir evli erili temsil edeceği gibi duygusal anlamda e, pardon e, aralda evlilik teması yoktur. Daha çok duygusaldır. Tam toy enerjide değil de toyun üzerinde artık sadık, ilgili, duygusal, e, aynı zamanda aile temasını çok isteyen bir enerjiye sahiptir. Samimiyet bu kişi için çok önemlidir. Yani her şey samimi olsun, yalansız olsun, dürüst olsun, net olsun diyen bir aralımız var. Yakın bir geçmişte bununla geliyor. Ve bulutlar kartıyla da yakın geçmişte sevgili aralımız sizinle beraber huzura erdiğini, cesarete geldiğini, kendine hakim olmaya çalıştığı noktada ölçülü davranmaya çalıştığını, aynı zamanda da saf, güçlü e, ve gerçek bir sevgi olduğunu düşündüğünü söylüyor burada sevgili aralımız. Yanında hemen bir baykuş var. Nedir bu? Baykuş bilge bir kuştur. E, yakın bir geçmişte e, tecrübeden kaynaklı ve aynı zamanda aralımızın olgunluğu, buradaki huzurla, cesaretle, aynı zamanda kendine hakim olup bir şeyleri yoluna koymaya çalıştığını e, ve burada Tattaret enerjisi veriyor. Şimdi Tattaret kendini, kendine birini bağlamak için sürekli duygusal yönüyle ilerler. Elinde bazı kozları varsa bunu çok güzel kullanır. Bize diyor ki yakın bir geçmişte sizler onu kaybetmemek adına aralımıza samimi yaklaşmayıp, bazı şeyleri gizleyip daha böyle vicdanına doğru oynadığınız bir durum varsa bize bundan bahsediyor. Böyle bir şimdi içimiz, içinizde evli olan vardır, e, aklındaki kişi evlidir.
E, kendini bir şekilde hak, e, kabullendirmek adına farklı şeyler yapıyorsanız bundan bir an önce uzaklaşın canlar. Bunu yapmayın. Bir dişil enerji asla kendini acındırmaz. Asla kendinden taviz vermez. Bunu bir kere kesinlikle sonlandırıyoruz. Bu enerjideyseniz, size uyuyorsa. Şimdi şu anda neler oluyor dedim. Aşırı derin üzüntüler var burada. Abanoz kartıyla e, gözyaşları var burada, sıkıntı var, öfke var. E, aşırı derecede bir canı yanıyor. Ne yaşıyorsunuz şu an? Ve hayatında kavgalar, yaralayan sözler, e, nazar, e, süpürge kartı bize hepsinden bahseder. Yani düşünsenize, abanozla derin üzüntü, kavgalar ve dağ kartıyla da şu an güçlenmeye çalıştığını söylüyor. Güce gelmeye çalıştığını söylüyor. Ama burada beni asıl endişelendiren bir atem devamız var. Bakın canlar, buradaki enerjide dört tane dişil enerjimiz var, bir tane aralımız var. Yani aklınızdaki kişi o kadar çok gelgit enerji yaşıyor ki, sizi o kadar farklı görüyor ki şu anda diyor ki buradaki bu tattaretimizi getirdi bana, diyor ki bir atem deva var benim hayatımda. Bencil, sadece kendini seven, kendisi için yaşayan, paraya, lükse düşkün biri diyor. Şu anki düşüncesinde bu var. Aynı zamanda çok aurası yüksektir. Kendini çok güzel sergileyebilen bir dişil enerjidir Atem Deva. Bunu söylüyor bize ve yakın bir gelecekte neler olacak dedim. Düşünün, sizi Atem Deva'dan bir Umriya'ya dönüştürüyor. Şimdi Umriye çok naiftir, çok kibardır ve kendini ifade edemeyen, boğazı düğüm düğüm olan bu al al yanaklı güzel Umriya'mız aşırı derecede aşka susamıştır, aşka açtır. Yani onun hedef noktası bir duygudur, aşktır. Öyle para, pul, bir Atem Deva gibi böyle bir, bir şey yok. Şimdi burada şu da olabilir canlar. Benim kolektifim şu bölüme ayrılıyor olabilir. Yani enerjisel olarak siz size uyan kısmını alın, kabul edin. Şimdi burada bir e, Selçuk Sasa'mız var. Şimdi diyor ki sevgili aralımız, o bir Umriye, o kadar naif, o kadar güzel. Atem Deva'daki çekicilik Selçuk Sasa'da da e, aşırı derecede var. Burada tutkular ön plandadır. E, yasak ilişkilerin e, dişil enerjisi. Yasak yani burada dediğim gibi sizler evli bir e, erille beraber olabilirsiniz ama burada kalp geldi. Burada gerçek bir aşk.
Gerçek aşkta da sürekli değişkenlik olması bana göre normal. Şimdi e, düşünsenize hayatınızda evlisiniz ya da bir ilişkiniz var. E, bir tattaret gibi ayakta tutabilmek için Aral'ın vicdanını oynuyorsunuz. Normal, bana göre normal. Hani bu benim bakış açım, size uyar uymaz. Onu artık sizler e, kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Ama bir Atem Deva gibi e, buradaki bu kadar derin üzüntüler, kavgalar ama bununla beraber güçlenmeye çalışmak, bu yakın geçmişteki bulutlarla huzura gelmek, baykuş kartıyla bilgeliğe erişip aynı zamanda tecrübe ettiği konuları e, ruhsal olarak iyileşmeye çalışıyor. Çünkü şifa kartıyla demek ki bize de bundan bahsediyor. Şimdi dostlukla beraber burada dediğim gibi bir ilişkide önce e, Aral öyledir. Samimiyete çok önem verdiği için hayal kuruyor. Bakın buradaki hayal nedir? Kalp kartı, balık. Seçim yapıyor. Ya gerçek aşkı seçecek ya da bu tarafı seçecek. Bir seçim yapma evresinde sonuçlanıyor. Yakın bir gelecekte nasıl Plüton'da dedik ya yıkımlar, sonlanmalar yaşayacak ve burada seçimler yapacağını söylüyor. Burada bu kadar değişken bir dişil enerji sergiliyorsanız Aral bu seçimi yapacağını söylüyor canlar. Şimdi burada bir tamamlanmayla geldi. Eksik olan bir şey var hayatımda diyor ve bu burası mı sen misin? Ve burada aşırı derecede kızgınlık var, öfke var ve kavga var. Burada bir kaos yaşanıyor. Bu net. Ve bu kaosun sonucunda elbet er veya geç ben bu zaferi elde edeceğim. Nasıl ki siz de bu başarı kartını, orada da zafer kartını verdiyse demek ki bizlere dair burada eninde sonunda diğer tarafta bir zafer elde edeceğini bize söylüyor. Bir şeyleri sonlandıracak çünkü burada yakın bir geçmişi so- sorguladık. Munzur'la geldi. Burada sabır enerjisi var. E, güneş enerjisiyle de birçok şeyi güzel göstermek zorunda kaldığını. Neden biliyor musunuz? Çünkü o bir dare. Şimdi dare düzenbaz, yalancı, yani çok ikili oynayan, gelgitleri olan e, ve Hesse ile beraber bile isteye yapılan bir hatadan bize bahseder.
Yani ben bunu bile isteye seni de kandırdım, onu da kandırdım. İşte sana burada birçok gel gitler yaşattım. İşte burada seni bin bir şekle ben soktum. Seni bir çıkmazın içerisine aldım, ben soktum. Çünkü ben bir dareyim, sana ayrı oynuyorum, ona ayrı oynuyorum. Burada davranış şeklim bir dare olarak gösteriyor kendini. Ama aslında özünde bize gösterdiği neydi? Araldı. Bakın burada şu anda neler oluyor dedim. Yakut kartını verdi. Yakut kartı bize tutkudan, aşktan bahseder. Hemen yanında bir deve var, sorumluluklarından bahsediyor. Hemen yanında bir çapa. Demek ki burada bir çıkar ilişkisi söz konusu. Çünkü bana diyor ki orada bir mida var. Amacına ulaşana kadar hiç durmaz. Asla pes etmeyen, sonuna kadar o savaşı devam ettirir, kazanmaya çalışan. Çünkü burada sevgili Daremiz buraya aşkla, tutkuyla, bilmem neyle yaklaşıyorsa bu tamamen çıkara dayalı bir beraberlik. Peki yakın bir gelecekte neler olacak dedim buraya. Bana çocuk kartıyla geldi ve Sunit. Hemen yanında da bir ay kartı ve Ebrahat'ımız da geldi, oturdu buraya. Şimdi bu aklımızdaki kişinin evli olma olasılığı çok yüksek. Ya da siz evlisinizdir, buraya yansıdı. Burada çünkü Ebrahat'ımız var. Destenin en en zeki, en enlerinden sevgili Ebrahat'ımızın kafası çok karışık. Çünkü burada bir çocuk mevzusu ya da kendi çocukluğuna dair bir sorundan bize bahsediyor da olabilir. Ama burada büyük ihtimalle yakın bir gelecekte diyor ki ben e, bu ilişkiyi bir şekilde sahiplenmek zorundayım. Burada bir çocuk mevzusu var. Çünkü Sunit veriyor, yanına ilişkisini sahiplenen kısmını alalım Sunit'in. İlişkisine sahip çıkar. Onu engelleyen durumlar var. O da bir çocuk olabilir. İşte buradaki ay kartıyla da kafası o kadar çok karışmış ki hep yönü bu taraf. Kafası da bu çünkü kalbi burada ve burada sevgili Ebrahat'ımız evli bir eril olarak buraya geliyor. Şimdi canlar, işin özünde burada çıkan duruma göre anladığım kadarıyla sevgili bu aklınızdaki şahsiyet Sizlerin bir yasak ilişki yaşıyor olma olasılığınız çok yüksek. Buraya böyle bir enerji geçiş yapıyor. Ya da siz evlisinizdir. Buraya başka biri dahil olmuştur. Ya da bir ilişkiniz vardır. Sonradan birisi, geçmişten gelen birisi ilişkinize dahil olmuştur. Burası dahil olmuş buraya çünkü. Şimdi burada bir mutluluk, bir aşk vesaire kat'i suretle yok. Burada bir çıkar birlikteliği var. Çünkü burada gelen kalp ve yanındaki balık kartı bize der ki seçim yapacak. Burada çocuk engeli varsa şayet bu engeli de aşacağını, çünkü şu an kafasının çok karışık olduğunu, yakın bir zamanda bu karışıklığı da giderirse hamleleri, seçimleri belli olacaktır. Şimdi bir dahaki açılımda farklı bir şey çıkacaktır. Çünkü kolektifin enerjisi çok değişiyor canlar. Buraya yansıyan enerji bu şekilde geldi. Ee, dilerim Rabbimden hayatınıza hep güzellikler gelsin. Çok fazla açılımı uzatmak istemiyorum. Ee, deste enerjisindeki mektup ve yolculuk kartı aynı zamanda bize bir şey de söylüyor. Size doğru gelebiliyor ya da ayrıysanız mesela bir haber. Burası bize henüz görünmeyen taraflardır deste enerjileri. Sizlerde eğer böyle bir duygu kargaşası varsa canlar, yani bir Tatteret, Atemdeva, Umriye ve Selçuk Sasa, siz hangisisiniz? Siz kendinizi ha, nerede görüyorsunuz? Bu aklınızdaki kişinin size dair düşünceleri bu yönde geldi. Çünkü neden? Çok fazla kafası karışmış. Çok fazla burada duygu kargaşası yaşamış. Ve çünkü burada bir e, çapa kartıyla menfaat birlikteliği ve midamız var. Allah muhafaza. Allah onun şerrinden korusun diyorum <laughs> ben. Yani bir mida çok zekice e, hamlelerini yapar. Çok böyle ataktır. Dilerim Rabbim hayatınızdaki bu tarz olumsuzlukları bir an önce çıkarsın. Bir an önce mutlu mesut hallerinize geri dönün canlarım. Ben hepinizi çok seviyorum ve hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın.